Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, yatsı namazını kıldıktan sonra yatsı namazının arkasından kazası kılınır mı? Bu sorunun cevabını inşallah sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Kaza namazları daha önceden vaktinde eda etmeye güç yetiremediğimiz, unuttuğumuz, bir vesile kılmadığımız, kılamadığımız namazları daha sonradan bu benim borcumdur, Allahu Teala'ya emanettir bana ve ben bunun hesabını vereceğim diye kardeşlerim kılmaya başlamak daha sonradan o borcu ödemenin adıdır kaza namazı. Kaza namazlarının kılıp kılınmayacağı vakitler vardır. Ve mesela bir vaktin namazının hemen peşine bir tane daha kılınabilir mi? Ya daha hangi vakitler kılınır, hangisi kılınmaz? Bunlarla inşallah ilgili konuşmaya gayret edeceğim. Mesela yatsı namazının arkasından kazası kılınır mı? Yatsı namazımızı kıldıktan sonra yatsı namazının sünnetini, farzını, son sünnetini, vitir vacibini kıldın. Ondan sonra vaktin namazını eda etmiş oldu. Sonra kaza kılacaksın. Hemen peşine kaza namazı, yatsının kazasını kılabilirsiniz kardeşlerim. Kaza namazında sünnetini kılmıyoruz. Sadece farzını kılıyoruz yatsı namazının. Önce kamet getiriyoruz. Ondan sonra niyet ediyoruz. Ondan sonra yatsı namazının 4 rekat farzını kardeşlerim kaza ediyoruz. Yatsı namazının hemen peşinden kaza namazı, yatsının kazası kılınabilir. Tabi yatsı namazının hemen peşine yatsı namazı kazası kılabildiğimiz gibi diğer vakit namazlarını da kılabiliriz. Kaza namazlarının belli bir vakti yoktur yani. Sadece kerahat vakti olan zamanda kılınmaz. Onun dışında her zaman kaza namazı kılınabilir değerli kardeşlerim. Yatsı namazının kazasını kıldıktan sonra bir de vitir namazını da kaza ediyoruz. Vitir vacip namazının da kazası olduğunu unutmayalım sevgili kardeşlerim. Allah-u Teala bütün ibadetlerimizi makbul eylesin. Kazaya kalmış namazlarımız varsa onları da kaza edelim. Allah-u Teala kaza namazlarımızı da dergahı izzetinde makbul eylesin. Can kardeşlerim, esen kalın.